Selamlar. Biraz gecikmeli oldu galiba.
Evet, evet.
<laughs>
Ya bağlanamadık bir türlü Koray Bey. Ya, Instagram biraz bize aziz, azizliğine uğradık Instagram'ı sanırım.
Evet. Canımız sağ olsun. Geldik sonuçta. Teşekkür ederiz.
Olsun, sonuçta evet, evet bağlandık. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yayınlar falan, program, işte gün içinde yazılarımız falan, onlarla uğraşıyoruz.
Kolay gelsin. Takip ediyorum. Takip ediyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor evde e, karantina günleri nasıl geçiyor?
Vallahi benim evde geçse keşke. Evde geçmiyor benim. Sürekli stüdyodayım.
Ha.
Sürekli e, şirketteyim. Çalışıyorum. E, bu karantina benim için biraz üretim e, adına çok faydalı oldu. E, sürekli projeler ürettik.
Hı hı.
E, sürekli yeni şarkılar ürettik. E, düşünmeye, e, çalışmaya vakit bulduk açıkçası.
Hı hı.
Daha önce nedense e, işte gün bir gün yetmezken şu anda bir güne iki günlük işi sığdırıyoruz. Gerçekten öyle bir şey oldu.
Daha bir yoğun oldu o zaman.
E, zaman e, daha güzel değerlendi açıkçası. E, ve daha e, doğru düşünme e, fırsatımız oldu. Daha e, nasıl söyleyeyim, işte söylediğim gibi dışarıda vakit geçirdiğiniz zaman bir yerden bir yere giderken bile İstanbul'da zaten iki üç saat zamanınız gidiyor. O iki üç saat hiç olmazsa çalışarak değerlendirmiş olduk.
Evet.
Benim için çok faydalı bir e, süreç oldu diyebilirim kendi adıma.
Ya yolda geçen iki üç saat artık e, stüdyoda geçiyor o zaman. Daha kısa sürede e, stüdyoya gidebiliyorsunuz sanırım.
on yedi on sekiz saat çalışıyorum galiba günde. Öyle söyleyebilirim.
Evet.
E çünkü hayır, aslında şöyle, e, zaten altı saat yedi saat çok fazla yapmadan.
Çok fazla değil mi on yedi on sekiz saat?
E, onun dışında sürekli bilgisayar başındayım. Sürekli hem araştırıyorum hem de yeni bir projem var.
Hı hı.
E, bu projeyle ilgili e, geri dönüşleri yapıyorum arkadaşlara.
Evet.
Mecburen sürekli e,
Evet, onu, onu, onu da onu da soracağım. Ee, önce
call center gibi oldum açıkçası yani. <laughs> Call center gibi <laughs> şikayet <laughs> alıyorum sürekli.
e, ya biraz donuyor sanki yayın. Biraz sıkıntı var. İsterseniz mobil e, veriye geçerseniz daha iyi olacak sanki.
Olabilir. Hemen deneyelim.
Mobile geçerseniz daha iyi olur. Çünkü e, takılma olabiliyor. Bekliyoruz şu anda. Biraz dondu. Bu arada sorularınızı bekliyorum. Ben e, Funda Hanım teşekkürler yorumunuz için. E, İhsan Bey size de maşallah diliyorum. Koray Bey, evet şimdi daha iyi oldu. Şimdi daha iyi oldu. Bu Wi-Fi e, Instagram'da bize çok sıkıntı çıkartıyor. Sadece bana değil diğer arkadaşlarıma da.
Allah Allah. Tamam. Böyle daha iyisin.
E, ile daha iyi sağlıklı e, iletişime geçebiliyoruz. E, müzik diyorduk, on yedi on sekiz saatim stüdyoda geçiyor dediniz.
Evet.
E, Nereden geliyor müzik aşkı? Ya babanız bildiğim kadarıyla müzisyen.
Ee, anne ka- anne karnıyla başladı. <laughs> Anne karnı ninnilerle başladı diye hani böyle çok klişe bir şey var ya çocukluktan beri, anne karnından beri gerçekten öyle.
Hı hı.
Benim babam T R T sanatçısıydı, Ankara Radyosu. Ee, emekli tabii şimdi. Onunla beraber başladı tabii. Ee, bütün aileniz müzisyen olunca siz de e, ister istemez zaten bu camiaya katılıyorsunuz.
Hı hı.
Yani genlerden geçiyor zaten ama zaten görerek ve usta çırakla e, öğrenildiği için müzik daha çok e, babanızdan, amcanızdan, işte e, çevrenizdeki insanlardan e, heveslenerek bugünlere geldik. Müzik böyle başladı açıkçası anne karnında.
Harika. E, peki e, babanız destek oldu size çocukken?
Babam hayatım boyunca hala hala destektir.
O harika.
Maddi manevi destek olmuştur hem de bu konuda.
Harika, harika.
E, babam benim ve annem de öyle tabii. Annem babam inanılmaz derecede bu konuda her zaman benim arkamda durmuşlardır. Her zaman yanımda olmuşlardır.
Hı.
E, ben bu konuda çok şanslı bir e, çocuğum diyebilirim.
E, bir röportajınızı okumuştum. Hani müzisyen olmasam e, başka bir şey olurdum dediniz. Onu e, takipçilerimizle paylaşır mısınız? Müzisyen olmasaydınız ne olurdunuz?
Ya müzisyen olmasam e, ya pilot olurdum demiştim. Çok seviyorum. E, ya da ya da arkeolog olurdum.
Hı hı.
Arkeolog olmak ya
Arkeolog. Neden arkeolog? Yani özel bir sebebi var mı yoksa hani tamamen içimden öyle geliyor mu diyorsun?
e, vallahi işte bu çocukluktan beri bir e, içimde olan bir şey. Bunun önüne geçemiyorum. Mesela ben çok işte tarihi bir yer gördüğüm zaman ya da e, iki tane kırık dökük taş gördüğüm zaman iki saat böyle onu izliyorum. Acaba ne zamandan gelme, hangi zamanın? Hani artık ustalaşmaya başladım. Bakın çok özel bir şey göstereyim size. E, hastalığımı bilen, çok sevdiğim e, ve benim hayranım olan bir kardeşim var.
Buyurun.
Sağ olsun bana bakın bunları gönderdi.
Oo, harika.
Bunlar bunlar Göbekli Tepe'nin
Evet, evet.
Göbekli Tepe'den çıkan taşlardan yapılmış ve oradaki en çok bilinen objeler. Ve burayı bunları yapıp gönderen kişi de Göbekli Tepe'nin e, arazi sahibi olan arkadaşımız. Devlete burayı veren, evet.
Aa, o yaşlı bir amca vardı o sanırım.
Evet, yaşlı, o yaşlı amcanın oğlu. Benim de işte sağ olsun çok seviyor beni.
Aa, harika.
E, kendi elleriyle yapıyor bunları. E, benim de orayla ayrı bir bağım var.
Hı hı.
Çok da görüşüyoruz sürekli. Sürekli bilgi alıyorum. E, enteresan şeyler var orada çünkü.
Hı hı.
Bunları e, sürekli soruyoruz. Sağ olsun da cevaplamaya çalışıyor elinden geldiği kadar. En son bunları yapmış, bana yollamış. Allah razı olsun.
Harika.
Ya böyle bir merakımız var yani.
Harika. Harika. Ee, yeni projenizden bahsettiniz az önce söylediniz. Yeni bir projem var.
Evet.
Ee, ondan biraz bahsedebilir misiniz bize? İsmi Benim Şarkım Olsun diyebildiğim kadarıyla.
Tabii onlar benim şarkım single olmalı. Ee, isim sahibi de isim sahibi de sağ olsun Fulya İnandıklı, e, benim hem basın danışmanım sağ olsun hem e, yakın arkadaşım.
Hı hı. Söylüyoruz.
E, Bu projeyi yapmaya karar verdik. Fulya inanılmaz kafası çalışan bir kız ama. İnanılmaz yani çok pratik. Biliyorsunuz zaten konuşmama gerek yok. E, Fulya hemen böyle bir isim buldu.
Hı?
Böyle yapalım dedi. Hatta bundan sonraki projelerin isimlerini bile verdi. Sağ olsun. E, şimdi aslına bakarsanız ben bu projeden önce başka bir şey değineyim. Ondan sonra projeye bağlayacağım. Eğer müsaade ederseniz.
Harika olur. Size bıraktım. Tamam.
Şimdi bu projeyi yapma sebebim aslında e, bu konu konuşacağımız şey. Bunu genelde radyocu arkadaşlarla falan da görüştüğümüzde de hep anlattım. E, Onurcan Özcan. Onurcan Özcan ismini belki herkes bilmiyor olabilir ama çok kişi biliyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz senenin şarkısı Yaramızda Kalsın isimli bir şarkı var biliyorsunuz. Merve Özbey'le artık özdeş oldu.
Hı hı.
Ee, o şarkının bestecisi yirmi bir yaşında maalesef vefat etti bu kardeşimiz. Ee, deniz kazasında iki yıl önce Haziran ayında işte Haziran altısında e, e, ölüm yıldönümü e, bir deniz kazasında vefat etti.
Meselesi.
Çok büyük bir beyin, çok önemli bir müzisyen olduğunu e, ben öldükten sonra, ailesiyle tanıştıktan sonra anladım ve bir hayranlığım başladı. Bu on yedi yaşında yapmış Yaramızda Kalsın. Diyor ki yani bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. İki yalnız bir doğru edebilirdik. Şimdi mecaz inanılmaz kullanan bir çocuk. Yani müthiş kafa çalışan, müthiş bir beyin.
Hı.
Şimdi kırk yıl düşünsem bu cümleyi kuramam. Hani on yedi yaşında ne yaşadığında, hatta bir gün babası bana o mahzendeki şarkılarından hiç daha ortaya çıkmamış, kendi bilgisayarındaki o e, araştırmalar yaparken ki e, şarkılardan birini dinletti. Diyor ki e, sen her istediğinde bulup çıkarma diye sana şarkılar kazdım derin derin.
Oo.
Ya bu çocuk nasıl bir kafaya sahipmiş? Bu işte bu hayranlık başladı. E, hayranlıkla beraber genç arkadaşlara olan e, güvenim arttı. Açık konuşayım. Yeni jenerasyona.
Hı hı.
E, ve bakıyorum e, etrafımızda e, müzikle ilgilenen, üreten birçok arkadaş var. Fakat imkanları yok. Ve ben tabii bu Onurcan Özcan'ın ailesiyle tanıştıktan sonra Çilingir isimli şarkıyı aldım. Biliyorsunuz şu anda Çilingir e, promosyon aşamasındayız. Bir ay oldu şarkı çıkalı. E, çok da iyi bir şarkı. E, derken dedik ki biz medya şirketimiz var. Bizim e, önemli bir medya şirketimiz var. Fulya da yine bu medya şirketinin de bütün basın işlerini Fulya yapıyor. Bizim, benim de menajerliğimi yapıyor aynı zamanda.
Hı hı.
E, şimdi proje üretmemiz gerekiyor. Üretim şart. Üretim şart olduğu için biz de acaba olmuş ünlü sanatçılarla bir albüm çalışmasına mı girsek, yoksa gerçekten e, yetenekli, ürete, üretebilen, geleceği olan arkadaşlara mı yönelsek derken Onurcan araya girdi. Ve biz Onurcan'la beraber genç arkadaşlarımıza yatırım yapmaya karar verdik. Feyz aldık.
Ve Benim Şarkım Single Olmalı isimli bir proje ürettik.
Hı hı.
Bu projede amaç imkanı olmayan ama çok yetenekli arkadaşlarımızı aynı çatı altına, Media Plus şirketinin çatısı altına toplayıp içlerinden bir ya da birkaç tanesine hayal ettikleri e, müzik çalışmasını, yani single, albüm ya da her neyse yapmak istedikleri, e, ister besteci, ister şarkıcı, isterse enstrümanist fark etmez. Bir şekilde onlarla e, yola çıkmaya karar verdik ve bir proje düzenledik. Bu projenin ilk üçüne giren arkadaşlara içlerinden bir ya da birkaç tanesine single yapacağız. Ve profesyonel, e, ciddi anlamda bir klip çekeceğiz. Bir yatırım yapacağız.
Hı hı.
Bu yatırımla bu arkadaşımızı biraz iteceğiz, biraz destekleyeceğiz akabinde. E, sonuç aldığımızı görürsek daha farklı bir projede, daha büyük bir projede, daha büyük bir yatırımla artık e, yani çıtayı biraz daha yükselterek devam etmeyi planlıyoruz. İmkanı olmayan ama çok yetenekli arkadaşlara bir kapı açtık açıkçası.
E, kaç kişi katıldı e, yarışmaya?
Yani katılım çok ama net olarak bizim elemek zorunda kaldığımız e, iki yüz elli şarkı civarı oldu. E, iki yüz elli şarkı arasından da ilk on düşündük. Fakat baktık işin içinden çıkamıyoruz. on beş yaptık. Sonra <laughs> yirmi yaptık. En son e, birkaç arkadaşımız dedi ki abi ben koronadan dolayı sokağa çıkamıyorum. Ne olursunuz biraz uzatın. Benim de şarkım derken yirmi üç oldu. E artık dedik tamam, yirmi üçte tamam kalalım. yirmi üç şarkımızı şu anda e, YouTube'da e, Media Plus kanalından yayınladık. Bir ay boyunca, yani önümüzdeki ayın yirmisine kadar bu arkadaşlarımızın e, şarkılarını halkın beğenisine sunduk.
Hı hı. Hı
Halkımız ve işte YouTube kullanıcıları e, işte izleyecekler, beğenilerini sunacaklar. Biz de oradaki etkileşime bakacağız. Kitleyi elde tutmalarına bakacağız arkadaşların.
hı.
İstatistiklerine bakacağız. Ve onun sonucunda ilk üçü belirleyeceğiz. Ve bu da çok şeffaf, herkesin gördüğü, bildiği, biz karar vermeyeceğiz tabii ki.
Hı hı.
Onların e, şarkılarının kendi kaderine bağlı açıkçası. Ve o şarkıların içinden de bir ya da belki de üçüne de e, bu hayal ettikleri imkanları sunacağız.
E, peki şey var mı? E, herhangi bir tarz e, mecbur mu? Yok. Hani pop söyleyecek.
Hayır.
Ya isteyen türkü de söyleyebilir, rap de söyleyebilir, rock da söyleyebilir.
Her şey olabilir.
Her var.
Aynen öyle oldu zaten. Aynen öyle oldu. Hatta bir arkadaşın babası, babası bağlama çalmış, kendi gitar çalmış falan. Çok sempatik şeyler var. Ee, yani bizde şey yoktu. Kriter yok. Yani tarz olarak kriter yok. Her tarz olabilirdi. Kürtçe, Türkçe, Fransızca, İngilizce her şey olabilirdi.
Hı hı.
Ve hepsine de açıktı kapımız. Hepsine de kabul ettik.
E, peki böyle şey e, aklınızda kalan bir ses var mıydı? Hani isim vermeden şu çok hoşuma gitmişti bir arkadaşımız diyebileceğiniz bir isim var mıydı?
Şimdi birkaç arkadaşımızın iyi olduğuna eminim. Yani güvendiğim birkaç arkadaşımız var bu projede.
Hı
Bazı ses anlamında, bazısı bestecilik anlamında, bazısı çok iyi söz yazıyor mesela. Yani bunların hepsini bir araya getirip bir şey de yapabiliriz yine.
Hı
Yani e, eksik taraflarını diğer arkadaşlarla tamamlayıp e, başka bir şey de yapabiliriz diye düşünüyorum. E, aklımda kalan birkaç kişi var tabii ama yine de ben e, çok şeffaf ve hak edenin e, alacağı, e, ödülü alacağı bir yarışma yaptık.
hı. Hı hı.
Bizim beğenmemiz önemli değil. E, bizim beğen, yani bizim halkın beğenmesi ve o, o videonun e, en çok izlenmesi, en çok etkileşim alması, en çok izlenmesi doğru bir e, evet, en fazla işte kitleyi elde tutması, bunlar çok önemli.
Hı hı. Güzelse şey olur, evet.
Bunlara bakacağız ve sonuçta kim hak ettiyse onları yapacağız.
Harika. Ee, son olarak şeyi soracağım. Ee, kendi müzik kariyeriniz e, ne yönde ilerleyecek? Onu da sorayım e, size.
Tamam. Şöyle anlatayım. Ben bugüne kadar hep sahne sanatçısı ve aranjörlük, müzik yönetmenliği yaptım. Yani albüm sanatçılığı, e, albüm şarkıcılığı diyeyim, e, çok geri planda kaldı benim.
Hı hı.
Bugüne kadar çok uzun yıllardır, iki bin üçten bu yana aranjörlük, müzik yönetmenliği yapıyorum. İstanbul'da birçok ünlü ismin işini yaptık. E, fakat kendi e, yaptığım şarkıda toplasanız dört tane.
Ha.
E, evet, bugüne kadar dört tane. Belki yirminin üzerinde albümde e, ve çok önemli klipler, çok önemli şarkılar. Birçok da ünlü isim. Ama kendim kendi şarkım dört tane var şu anda klipli. Ama bundan sonrasını şöyle düşünüyorum. Medya Plus'ın kurulma sebebi üretim. Medya Plus'ın e, kurulma e, sebebi yatırım, gençlere yatırım ve onlarla birlikte başka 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 toplu çalışmalar yapmak istiyorum ve bundan sonra daha çok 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 şarkılar paylaşacağım.
Hı hı.
E, ve önümüzdeki üç ay sonra da Benim Sesimi Herkes Duymalı isimli ikinci bir proje başlayacağız. Şimdi önce besteci yönüyle, müzisyen yönüyle arkadaşlara baktık.
Evet.
Şimdi ise e, şarkıcılığını ve sesini ön plana çıkarmak isteyen arkadaşlara da bir fırsat vereceğiz.
Hı
Benim Sesimi Herkes Duymalı projemiz var. Ve e, Yaramızda Kalsın'ın da yeni sahibi benim. E, nasip olursa işte bayram geçti, yaklaşık bir on beş gün sonra e, nasip olursa klibini yayınlamaya başlayacağız.
hı. Hı hı.
Bununla beraber e, iki şarkı da Sinan Akçıl'dan e, aldık. E, onlar da sırada, evet, onlar da çok güzel bilinen şarkılar.
O
E, eski şarkılarından cover yaptık. Onları da Eylül'e kadar yayınladıktan sonra Eylül ayında da e, çok büyük bir ismin, çok büyük bir besteci ismin, bir arabesk e, dalında çok bilinen büyük bir ustanın şarkılarının e, albümünü yapmaya karar verdim. Nasip olursa ismini şimdi vermeyeyim.
Eylül ayında da, Eylül ayında da bir on şarkılık yeni bir arabesk albümü e, düşünüyorum ama tabii güncel tarzda yapacağız yine.
Sürpriz olsun. Hı hı.
E, yine günümüzün soundlarına yakın bir şey yapmayı planlıyoruz.
Harika. Ee, çok teşekkür ediyorum Koray Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, ben teşekkürler. Ee, inşallah bu e, program sizin için e, daha iyi olur. E, yarışmacı arkadaşlar için daha iyi olur. Önleri açılır. Yeni müzisyenlerle tanışırız. Yeni seslerle tanışırız. Yeni tarzlarla tanışırız.
İnşallah size konuk göndereceğim o arkadaşımızı. Bir şarkı, bir arkadaşımızı lütfen konuk alın diyeceğim.
İnşallah bekliyorum.
Bakın diyeceğim, çok güzel bir şarkı.
İnşallah, inşallah, İnşallah. Ee, kazananı, ilk üçe gireni ya da fark etmez. Hepsi içinden birisini almayı çok isterim.
Hepsi çok iyiler. Tabii tabii çok mutlu oluruz biz de.
Harika.
Çok sağ olun.
Harika. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için Koray Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Görüşmek üzere. Herkese selamlar. Sağ olun.
Hoşça kalın.